Değerli katılımcılar, basının güzide temsilcileri, bugün iktidarın müfredat e, olarak bize dayattığı ucubeyi itiraz etmek için buradayız. Müfredata Hayır platformu olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Laik ve bilim karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz yıllar içinde defalar, defalarca değiştirilen eğitim müfredatında bir kez daha kapsamlı değişiklikler yapmış ve taslak programları yayınlamıştır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren okul öncesi birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflarda uygulamaya başlanacak olan müfredat gibi önemli bir konuda yapılan hazırlıkların eğitim alanında örgütlü sendikalar ve kamuoyundan uzak şekilde gerçekleştirilmiştir.
Bilimsel, laik, demokratik eğitim. Bilimsel, laik, demokratik eğitim. Bilimsel, laik, demokratik eğitim.
Müfredat hazırlıklarının kimler tarafından yapıldığı ve nasıl geliştirildiği, hangi komisyonların ve kurumların, dernek, vakıf ve benzeri bu komisyonlarda görev aldığı, programı geliştiren bireylerin yetkinlikleri ve uzmanlık alanlarının ne olduğu kamuoyu ile açık olarak paylaşılmamıştır. Müfredat değişiklik sürecinin kamuoyuna açık ve şeffaf şekilde yürütülmemiş olması yeni müfredata yönelik tepkilerin haklılığını ortaya koymaktadır. Normal koşullarda müfredat değişikliklerinin içeriğinin ne olacağı, nasıl bir değişiklik önerildiğinin bütün yönleriyle bilim insanları, eğitim bilimciler ve eğitim sendikalarının görüşleri alınarak çeşitli yönleriyle tartışılarak belirlenmesi gerekir.
Gerici müfredat istemiyoruz. Gerici müfredat istemiyoruz. Gerici müfredat istemiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı ülkenin bugünü ve geleceğini yakından ilgilendiren böylesine önemli bir konuda yangından mal kaçırır gibi hareket etmiştir. Hazırlıklarının on yıl sürdüğü açıklanan müfredat değişiklikleri için sadece bir hafta değerlendirme süresi belirlenmiş, eleştiri ve öneriler dikkate alınmadan değişiklikler onaylanmıştır.
M E B'in ÇEDES ve benzeri projeler üzerinden eğitim sistemi içine faaliyet alanı açtığı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yanı sıra iktidarla iç içe olan dini vakıf ve cemaatler tarafından okullar, yurtlar, kurslar ve benzeri kurumlar tıpkı bir örümcek ağı gibi çepeçevre kuşatılmış durumdadır. Yeni müfredat değişiklikleri eğitim kurumları başta olmak üzere eğitim sisteminde yaşanan dinselleşme kuşatmasının en son ve en tehlikeli aşamasını oluşturmaktadır.
Tarikat, cemaat hepsi kapatılacak. Tarikat, cemaat hepsi kapatılacak. Tarikat, cemaat hepsi kapatılacak.
Müfredat değişikliklerinde laik ve bilimsel eğitim geri plana itilirken bütün ders kitaplarında milli ve manevi değerler merkeze alınmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öncelikli hedefi eğitimin bilimsel esaslara dayanmasından çok iktidarın siyasal ideolojisinin eğitim müfredatı ve ders kitapları üzerinden açık ve gizli olarak öğrencilere aktarılmasıdır. Müfredat taslağı başlığının Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak belirlenmiş olması bu nedenle tesadüf değildir.
Hepimiz için laik eğitim. Hepimiz için laik eğitim. Hepimiz için laik eğitim.
Müfredat değişiklikleriyle asıl hedefi düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen, itaatkar nesiller yetiştirmektir. Bunun için öğretim programlarında bilimsel eğitim ile ilgili olan pek çok nokta özenle sadeleştirme ya da ayıklamaya tabi tutulmuş, tek adam rejiminin siyasal ve ideolojik hedefleri eğitim müfredatına yerleştirilmiştir. Eğitim müfredatında yapıldığı söylenen sadeleştirme ile doğrudan bilim, tarih, felsefe ve sanat derslerini hedef almıştır. Bazı derslerde ünite ve kazanım sayıları azaltılmış, on iki Eylül darbecilerinin tek ırk, tek din, tek mezhep anlayışı üzerinden Türk İslam sentezi yaklaşımını merkeze alan değişiklikler yapılmıştır.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Öğrencilere verilecek bilginin belirlenmesi, seçilmesi, müfredat ve ders kitapları üzerinden öğrencilere aktarılması süreci pedagojik olduğu kadar siyasal bir nitelik de taşımaktadır.
Bu durumun somut bir sonucu olarak yeni eğitim müfredatı farklı yaş gruplar, gruplarındaki çocuk ve gençlerin gerçek ihtiyaçlarından çok iktidarın siyasal çizgisine paralel şekilde hazırlanmıştır. Bu durum, yapılan değişiklikler başta eğitim alanı olmak üzere toplumun farklı kesimleri tarafından haklı olarak tepkiyle karşılanmasına neden olmaktadır.
Susma, haykır, marife hayır! Susma, haykır, marife hayır! Susma, haykır, marife hayır!
Bireycilikle, milliyetçilikle, dini, milli değerler ve rekabet ile yoğrulmuş, bilimsel, sanatsal, estetik yönden zayıf, büyük ölçüde dini kural ve referanslara dayanan bir dilin kullanıldığı bir eğitim müfredatının çocuklarımıza verilebileceği hiçbir şey yoktur.
Gerici, mezhepçi, kuşatmaya son! Gerici, mezhepçi, kuşatmaya son! Gerici, mezhepçi, kuşatmaya son!
Eğitim müfredatı öğrencilere yaşamı bir bütün olarak kavramayı hedefleyen, çocuk ve gençlerin çok yönlü gelişimlerine hizmet edecek öğrenme yaşantılarını içeren laik ve bilimsel bir içerikte olmalı, çok dillilik temelinde ana dil eğitimini esas alan yeni ve demokratik bir müfredat hazırlanmalıdır.
Karanlığa teslim olmayacağız! Karanlığa teslim olmayacağız! Karanlığa teslim olmayacağız!
Eğitim Sen olarak eğitim müfredatı olmaktan çok uzak olan ve tek adam rejiminin yaratmaya çalıştığı dini esaslara dayalı toplum modelini temel alan laiklik ve bilim karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz. Eğitim ve bilim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimiz, velilerimiz ve tüm kamuoyu ile birlikte bilime ve laik eğitime açıkça meydan okumak anlamına gelen müfredat değişikliklerine karşı birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz. Müfredata Hayır Platformu.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Yoksa özgürlük de yok. Laiklik yoksa özgürlük de yok.
Evet, e, Müfredata Hayır Platformu olarak ve e, platformun doğrudan içinde yer almasa da bize destek olan bütün e, kurum, kuruluş e, ve siyasi partilere de teşekkür ediyoruz. Hep birlikte mücadeleyi örmeye devam edeceğiz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz.